Sefa Bey, biliyorsunuz işçilerin ücretleri, işçiler çalışırlar. Çalışmanın bittiği ayı takip eden ilk o bir dört günlük, beş günlük, yani sözleşmedeki ödeme gününde ücretlerini alırlar. Yani nedir? Çalışacak, sonra ücretini alacak. Bu devlet memurlarında farklı. Devlet memurları peşin alır. Önce alır maaşını, hatta memurluğa atanır, maaşı yatar, çalışır. Şimdi buradaki izin durumunu kanunun elli yedinci maddesi, kim hangi kanun? İş Kanunu, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu demiş. Diyor ki işveren yıllık izin ücretini kullanan her işçiye yıllık izin dönemine ilişkin, yani ne kadar, kaç gün kullanacak? on beş gün. O döneme ilişkin ücretini izine başlamadan önce peşin verir veya avans olarak verir. Yani bordrolama tekniği bakımından avans vermek birçok işverenin daha kolayına gidiyor. Yani o ücret avansı olarak geçiyor. Onlar bordroda tahakkuk ederken e, işçi avans olarak aylık ücretinden düşüyor. Şimdi eğer bunu işveren ödemezse ne olur? E, şimdi Yargıtay'ın e, bir kararı var. Nasıl bir karar? Biliyorsun bizde bir Yargıtay'la normal mahkemeler arasında bir de istinaf mahkemesi var arada. Biz onlara bölge adliye mahkemeleri diyoruz. Onların İzmir'de iki mahkeme arasında ihtilaf çıkmış. Birisi demiş ki bu işverenin bunu ödememesi, e, avans vermemesi haklı fesih oluşturmaz. Birisi haklı fesih oluşturur demiş. İkisinin arasındaki çelişkiyi ortadan kaldırmak isteyen Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi iki bin, bak çok yeni bir karar. iki bin yirmi beş yılında ver, verilmiş bir karar. Diyor ki kanunun bu emredici hükmü. Kanunun bu emredici hükmüne göre bunu uygulamayan işveren, işveren bunu işçinin talep edip etmemesine bağ-, bakmaksızın, yani işçi talep etmeyebilir, bilmez bu işçi bu hakkını, izne çıkabilir. Talep etmese bile işverenin biliyorsun bir de gözetim ve denetim yükümlülüğü var. Kanunları uygulayacak, mevzuatı uygulayacak. O zaman diyor bunu vermemesi ve işçi daha sonra bunu da bir uyuşmazlık haline getirirse diyor yirmi dördüncü maddede iş koşullarının uygulanmaması, işçinin ücretinin zamanında ödenmemesi e, bir haklı fesih nedeni olarak düzeniyor. Dolayısıyla Yargıtay diyor ki eğer işçiye yıllık izin ücreti avansı veya ücreti peşin olarak ödenmezse izne çıkarken bu diyor işçi bakımından haklı fesih nedeni oluşturur diyor. Nokta.
E, o zaman e, sizin bu anlatımlarınızda şöyle toparlayalım. Eğer bir işçi ilk yılını doldurdu.
Evet.
on dört günlük yıllık izne hak kazandı.
Tabii.
Doğru mu? Ve on günlük de blok kullanıyor. Maaşı da diyelim ki örnek veriyorum otuz bin lira. Hani günlüğü bin liradan hesap edelim.
Evet.
on günlük çıkıyorsa bin liradan on bin liralık para daha izne çıkmadan hesabına yıllık izin avansı diye ödenmek zorunda.
Evet.
Bu bir. Doğru mu?
Doğru.
Yani bizi izleyen hem işçilere hem de işverenlere, işçilere haklarını anlatalım. Hem de işverenlere yükümlülüklerini anlatalım. Birincisi bu. İkincisi illaki işçi, yani eğer işveren E, Sefa Bey çıkıyordu ama bizden talep etmedi. Yok. Ne diyorsunuz? Yargıtay diyor ki işçi bunu bilmek zorunda değil. Sen işçinin hakkını gözetmek ve işçi izne çıkıyorsa, izin kağıdını doldurduysa, kimse izin kağıdını imzalatmadan işçi izne çıkabiliyor mu? Çıkmıyor.
Evet.
Hatta yıllık izin defteri var ki iş müfettişleri özellikle geldiği zaman denetlerler. Acaba hani bu izinler blok kullandırılmış mı diye, biliyorsunuz son dönemde onu konuşacağız yine, on günlük bir blok var biliyorsunuz.
Evet. Tabii. Evet.
Ee, onu bile aradıkları bir ortamda diyorsunuz ki, yani işverenlere şunu söylüyorsunuz. Ee, siz işçi talep etmese bile sizin gözetim borcunuz nedeniyle o işçiye o izine çıktığı günün bedelini ödemek zorundasınız.
Evet.
Okey.